Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel, en yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine bütünün adına, kolektif adına on günlük bir video hazırladım arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Yine bakalım şöyle bir yazalım arkadaşlar. Enerjiniz geçsin. Bu on günde neler var? Ee, karşınıza neler çıkacak? Aşk hayatınız, parasal durumunuz, evlilik, ne varsa yazmak istiyorum ben. En çok o enerji düşsün arkadaşlar. Buraya aşk hayatı, evlilik yazıyorum. Parasal durumlar, e, maddiyat diyorum. Bir de iş ve genel durumları ekliyorum arkadaşlar. İş ve genel durum. Genel durum deyince sağlık, arkadaşlık, dostunuz, düşmanınız var mı? Çevrenizde neler dönüyor? Onların bilgisini vermek istiyorum. Bütünün adına diye yazdım arkadaşlar. Şöyle sizler de bir odaklanın bakalım, bütünün adına dedim. Katlayıp atıyorum şimdi. Ne kadar çabuk açılırsa ben size dileğiniz oldu mu olmadı mı söyleyeceğim. Bir de şekerim var. Buna da en çok istediğiniz bir şey, şöyle derin bir nefes alın. Ben de isteyenlerin en çok kim ne diliyorsa onun niyetine olsun diyorum. Şöyle bakalım. Valla minik minik biraz para dağıldı ama yani bu ara belki savurgan olabilirsiniz ya da parayla ilgili durumlarda ödemeler, krediler arkadaşlar belki de hani biraz fazla açılabilirsiniz bu ay içinde. Boğa burçları, oğlak burçları, toprak grubu gibi hissettim arkadaşlar. Bu para konusunda dikkat edin. Yani elinize geçen fırsatları çevirmeyin. Biraz maddi konularla alakalı e, dikkatli davranın. Yani ortaklı olabilir iş konusunda biraz daha e, temkinli yaklaşın. Size engel olmaya çalışan birisi gözüküyor arkadaşlar. Burada e, biraz yaşça olgun, hafif böyle toplu, e, büyük duruyor ama gölge gibi çıktı şu anda. Yani büyük, yaşça büyük birisi olabilir. Yani sanki bu kişiyi dinlemek istemiyorsunuz. Önünüzde durmuş ama yani belki kariyer hayatınızı etkileyen bir durum olabilir. Belki ailenizden, belki babanız izin vermiyor olabilir arkadaşlar. Ama yani siz bu kişiyi pek dinlemeyeceksiniz ve inada binebilirsiniz arkadaşlar. Burada biraz fikir ayrılığı ya da e, çatışma durumlarının olma ihtimali var. Ama bu kişi sizi gerçekten böyle çok strese sokacak. Yani benim söylediğimi yapacaksın ya da bu iş böyle gitmez diyen birisi gibi, olgun biri gibi çıkmış ama Yani görüntü açısından olgun, sözünü dinleme açısından bildiğinizi yapacaksınız. Ee, çok küçük küçük sorunlar görünüyor arkadaşlar. Bu aralar biraz kalbiniz kırılmış. Yani duygularınızla alakalı sanki böyle hiçbir şey olmamış gibi davranan birisi gözüküyor. Yani sanki böyle size e, farklı konuşuyor. Telefonda olabilir, iletişimde olabilir ama yanınızda farklı birisine dönüşen biri gözüküyor. Ama özür dileme ya da böyle burnunun dikine giden birisi olarak görüyorum. Aslan burcu olabilir arkadaşlar. Yengeç burcu olabilir. Burada biraz stres yapacaksınız. Bu kişiye karşı çok büyük bir siniriniz ve öfkeniz gözüküyor arkadaşlar. Ha patladınız, ha patlayacaksınız ama yani e, sanki böyle bir karar aşamasına geleceğinizi de hissediyorum. E, A harfi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde F harfi var. Bir yerde de H harfi çıkmış. İsminde ya da soyadında olacak. Bu kişinin adında ya da soyadında varsa bakın. İçinizde böyle bir şüphe gözüküyor arkadaşlar. Birikmiş ama yani düşündüğünüz kişiyle ilgili bu aşk hayatınızla ama bir türlü böyle netleştiremiyorsunuz. Sanki tam böyle bir şeyleri yapacakken yarım kalıyor. Sürekli bir gel git içerisinde olduğunuz bir durum olabilir. Başak burcuysanız arkadaşlar, terazi, Başak ya da ikizler burcu, yani e, sanki böyle sizinle ilgili bir şeyler sürekli böyle şüphe ya da kaygı içerisinde dönüyor gibi. U ve R harfi de çıkmış e, gördüğüm. Yani konuşmak istediğinizi ama kitlendiğinizi gösteriyor şu anda. Yani içinizde bir şeyler var e, bu şüpheyle ilgili ama karşılıklı bir konuşma ya da iletişim için şu anda tam istediğiniz enerjiyi ya da randımanı yakalamıyorsunuz. Aile içinde de sanki böyle dağılmış bir konu var. Bu kişiden kaynaklı olabilir. Belki bir şey saklanmıştır ya da gizlenmiştir arkadaşlar. E, korkularınızla ilgili yansıma gibi çıktı ama şu anda. Ama yani çok e, kendinizi kasmayın, şüpheye düşmeyin. Yani uyanık davranayım derken e, karşı tarafta sizi yaptıklarınızı yanlış anlayabilir. Ya da fazla şüpheci davranmayın. Arada bir ipler gerilebilir. Belki yalandır, belki bir ihanet düşünüyorsunuz, belki güvenmiyorsunuz. Geçmişte yaptığı şeylerden kaynaklı da olabilir. Ama bu kötü düşünceleri bir kenara bırakın. Yani her şeyde bir açık aramayın. Geçmişten çünkü bugüne böyle değişecek bir konu gözüküyor arkadaşlar. Hayatınızla ilgili çok önemli bir karar alacaksınız ve aşk hayatınızla alakalı da olumlu bir etki veriyor. Ekim ayının hatta böyle beşine, on beşine bakın arkadaşlar. Ben ferahlayacağınızı görüyorum ve kariyer adına da çok net bir değişim ya da geçiş döneminiz başlayacak.
Sizin için ve iki tane iletişim gözüküyor arkadaşlar. Haber var. sekiz çıkmış. sekiz gün içinde çok net bir haber gelecek ve böyle rahatlayacağınız bir konuşma, istediğiniz gibi geçecek bir konuşmanın da e, sanki artık ilerlemesini ve o yolu da görüyorum arkadaşlar. Böyle bir yolculuk da olabilir ya da e, sanki o kafaya taktığınız yolla ilgili yapmak istediğiniz hamleyle alakalı netleştirmeye gideceksiniz. Ama burada da arkadaşlar biraz böyle iki kişi arasında da bir konuşma gözüktü ama aile içinde sanki böyle konuşma var. Ee, konuşmanın boyutu bir parayla ilgili bir durum gibi işaret ediyor şu anda. Yani size kendinizi ya kötü hissettiren bir durum olabilir ya bölüşülecek, hakkınızı alamadığınız bir pay da olabilir. Sanki bir parayla ilgili bir durum gündeme gelecek gibi. Belki elinizden gitti ama karşılığını istediğiniz gelmeyen bir para olabilir burada arkadaşlarım. S ve E harfi de çıkmış. Ufak bir gerilim ama ondan sonrasında atlatacağınız bir aşama olarak çıkıyor. Para da geçecek elinize. Ruhunuz da rahat olsun arkadaşlar. Yay, ikizler de olabilir. E, bu burçlardan biri gözüküyor. Şöyle bir bakalım başka. Çok sorun yaşatan birisi var ama burada yani e, etrafındakilerin lafını dinleyen bir e, kişi olarak görüyorum. Bu bir erkek arkadaşlar. Sorun. Yani bu izleyicilerim erkekseniz çevrenizde iş ortağınız olabilir, arkadaşınız olabilir, belki kardeşiniz olabilir. Yani sorun yaratıyor ama e, bu sorunlardan ona şikayet edemiyorsunuz sanki. Yani bir şeyleri böyle yapmaya korktuğunuzu ya da onu kırmak istemediğinizi görüyorum. Ama bildiğini okuyacak arkadaşlar. Böyle sanki iki olayda sizi böyle canınızı sıkacak ama yani hayal kırıklığına da uğratabilir. Yani yapma dediğiniz bir şey yapabilir. Ee, ya da sanki böyle söylememeniz gereken bir şeyi söyleyebilir. Böyle huzurunuzu bozabilir ya da çevresiyle ilgili de sıkıntıları da gözüküyor arkadaşlar. Bilmediğiniz yönleri ya da böyle bir şey şaşıracak gibi gözüküyorsunuz ama yani önünde de temiz bir kağıt gözüküyor ama belki bir olaydan sıyrılacak biri de olabilir. Yani belki çok sıkıntı yarattı ama bu olayın arkasından da ferahlığa, temizliğe çıkacak bir kişi olarak görüyorum. Çok net karınca var arkadaşlar suyunuzla. Gerçekten berekettir, böyle peşi sıra gelecek bir e, haberin ya da paranın diyebilirim. Burada haberi var. Bir bayan oturmuş arkadaşlar. Böyle çok düşünceli bir bayan olarak, genç, e, yaş olarak gerçekten ince, çıtı pıtı bir bayan olarak görüyorum. Açık tenlerde minyon e, bir yüzü ifadesi var suratının. Biraz saçları uzun, hafif sarıya çalan bir tonu. E harfi gözüküyor arkadaşlarım bir yerde. E, bu bayanın çok güzel bir işi ya da e, adımı olacak. Kariyer adına da yolu çok açık e, ve karınca var arkasında. Yani bereketiyle sanki bir şeyleri yapacak. E, ve burada Sanki böyle yukarı doğru bir e, asansör gibi çıktı arkadaşlar. Böyle bir anda bir hız kazanacaksınız. İşle de ilgili yükselmedir, başarıdır. Bunu sağlayacaksınız ve şu an çok karamsar düşünüyorsunuz. Yani o kadar e, olumsuz düşünceleriniz var ki kendinizi sıktığınızı ve yorduğunuzu görüyorum. Ee, arkadaşlarım burada da yeni bir fırsat var. Bekar olan arkadaşlarım, bakın birisiyle karşılaşma, bir tanışma, bir bayanın aracı olma durumu e, gözüküyor şu aralar. Hatta yani böyle bir tokalaşma gibi gördüm ama e, belki adını koyamadığınız bir şey de olabilir. Bir bayanın öncülük yapacağını e, ve sanki burada da konuşmalarınızın adım adım gerçekleşeceğini gösteriyor. Koç burcu olacak arkadaşlar. Oğlak e, burcu olabilir. Yani adım adım sanki böyle aşama aşama bir şeyler yerine oturacak ama çok güzel bir nasip ve gülen bir surat var. Burada yani sizin için e, belki sunulacak çok iyi bir fırsat olarak görüyorum. Ayakları üstünde duran böyle sağlam, güçlü bir e, kişi gönlünüzü çalacak arkadaşlar. Hatta Ekim ayının ortalarına bakın ve çok da hani yüreğiniz ferah ilerleyeceksiniz. Düşüncelerinizden arınacağınızı hissediyorum. Çok hızlı bir şekilde arınacaksınız. Şöyle bakalım, yavaş yavaş açılmaya başladı arkadaşlar. Niyetiniz gerçekten olacak. Ee, bu aralar biraz sinirli ev ortamında gerilmeler var arkadaşlar. Yani küçük şeyleri çabucak büyütüyorsunuz ya da alınıp güceniyorsunuz. Biraz güveniniz sarsılmış. Ee, ve şurada iki kişinin çünkü böyle bir kırgınlık ya da bir husumetinin çözüleceğini görüyorum ama konuşmalarını sanki böyle seçerek ya da düşünerek yapacak iki kişi var. Bu anne baba arasında bir gerilim de olabilir. Ama yumuşama ya da rahatlayacağınız bir olay var arkadaşlar. Ee, burada B harfi çıkmış arkadaşlarım. Bir yolun içinde gözüküyor ama böyle gideceğiniz e, ya da beklediğiniz bir haberin arkasında kocaman B harfi var. İsminde ya da e, şehrinde olacak birisine bakın. Aşırı bir ağırlık var arkadaşlar. Suyun içinde böyle aşırı bir baktıkça gözüm e, bulandı. Ama yani nazarı, negatif enerjiyi çok fazla auranızda biriktiriyorsunuz. Doğal taşlar taşıyın ya da e, deniz tuzuyla arada bir duşunuzu alın arkadaşlar. Yakın zamanda da sizlere çok güzel bir ritüel hazırlayacağım inşallah. E, bu aralarda bir e, sanki sırrınız ya da saklı gizli bir şeyiniz olabilir arkadaşlar. Söylemeyeceksiniz. Bir şey böyle arkanıza koydunuz, kapattınız. Bir şeyi böyle saklayacaksınız ama e, paylaşım yapacağınızı hissetmiyorum. Belki şu an içinde kendinizi güvende hissetmeyeceksiniz. Ya da saklı kalması hayırlı olacak. Böyle bir olay var arkadaşlarım. Yurt dışıyla ilgili bir süreç var. Ee, bir bayraklı işiniz olacak.
Kocaman bir A harfi görünüyor. Ülkede ya da gideceğiniz yerde. Gözle ilgili de bir problem var arkadaşlar. Göz sorunu yaşayacak birisi var. Ee, bir bayan olarak görüyorum. Sağlıkla alakalı onun gözle ilgili problemi gözüküyor ama çözülecek. N harfi çıkmış isminde. Çok çalışacaksınız. Ee, bu haftanız, yani önümüzdeki haftanız epey yorucu geçecek ama e, mükafatlandırılacaksınız. Gerçekten güzel bir e, işle ilgili fırsat da gelecek arkadaşlar. Bir de uğurlayacağınız biri var ama böyle çanta, e, eşya gözüküyor arkadaşlar. Ya biri taşınacak ya da e, belki uğurlayacaksınız, şehir değiştiren birisi olabilir şu aralar. İnşallah aklınızda, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun, sizlere ışık olsun arkadaşlarım. Ee, bir de enerjinize bakalım şöyle. Ben buradan size enerji kartlarımdan da seçmek istiyorum. Bakalım Ekim ayının size bu on gün içerisindeki enerjisi, uyarısı ne olacak? Ne düşünüyorsunuz ya da karşı tarafa niyet edin. Şöyle size yansısın bakalım. Niyetinizi dileyin arkadaşlar. Ekim ayı ne diyor? Bakın yol gösterme, rehberlik, ilerleme. Doğru yöndesiniz. Güzel ilerleyeceksiniz. Bildiğinizden şaşmayacaksınız arkadaşlarım. Şöyle bakalım Ekim ayında sizleri ne bekliyor? Aşıklar geldi. Sevgiyi, aşkı, gerçekten duygusallıkta. Bakın dinleyin. Çevrenizi dinleyebilirsiniz. Bir işe baş koyduysanız, birine niyetlendiyseniz bu sizin için gerçekten doğru insan olabilir. Rehberlik edebilir. Yanılıyor muyum ya da gerçekten benim için hayırlı mı, hayırsız mı dediğiniz birisi de olabilir. Bu işte ilerleme ya da adını koyma durumunuz söz konusu olacak. Biraz sinirli olabilirsiniz. E, dik başlı ya da e, anlık kararlara girebilirsiniz ama kötü bir enerji hissetmiyorum. Gayet şansınız açık. Dileğiniz de inşallah tez vakitte olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.